Evet arkadaşlar, herhangi bir yaş veya seviye fark etmeksizin Kur'an öğrenmek isteyen veya okumasını geliştirmek isteyen herkese çok faydalı olacağını düşündüğüm bu eğitimin bu videosunda 500. sayfanın detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyorum. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü, bakın a'u boğazdan. Bu boğaz harfidir. Boğazdan. Z peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunuyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Eferaeyte. Eferaeyte. Menittehaze. Ha boğazdan, Z peltek ve ince. Menittehaze ilahehu. Bakın şu çeker işaretleri mutlaka bir elif miktarı uzatılıyor arkadaşlar. Harfin altına veya üstüne gelebilir. Bu çeker işaretini gördüğünüzde mutlaka bir elif uzatıyoruz. Hü burada bir elif uzatıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. İlahehu hevahu. Bakın buradaki hü de uzatılmıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Bakın öncesindeki harf harekeli olduğunda, bakın öncesindeki harf harekeli. Buradaki hü uzatılıyor ama öncesindeki harf hareketsiz olursa hü uzatılmıyor. Bu kadar. İlahehu hevahu ve edallehullahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harfin <clears throat> harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyorsa Allah lafzı kalın okunurdu. Ve edallehullahu ala ilmi ve. Bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. İlmi ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi ve ceale ala basarihi gışâveh. G boğazdan. Ve derken bakın en sonunda ne var arkadaşlar? Bu şekilde T gelirse ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyor. Burada dolayısıyla sadece H kalıyor. Harekete ne oluyordu? Cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla burada cezimli H var gibi duruyoruz. Dururken geçerli bu. Gışâveh bu şekilde. Devam edelim. Femen yehdi. Bakın cezimli nundan sonra Y gelmiş. İdgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Femen yehdihi. Hi burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz olursa hi uzatılmazdı. Hi deyip geçiyoruz. Min ba'di derken burada arkadaşlar iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz? Dudaktan bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Min ba'dillah deyip durduk.
Allah lafzı burada ince okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa Allah lafzı ince okunuyordu. Dururken de medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Min ba'di, min ba'dillah. Bu şekilde. Devam edelim. Efele. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Unutmayın. Efele tezekkerun. Z peltek ve ince. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Tezekkerun. Bu şekilde. Ve kalu ma hiye illa. Yine lam elifte bakın tek bir hareke var. O da üstün. Cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın. Kural neydi? Lam elifte bir tane hareke varsa, yani tek bir hareke varsa o zaman bir elif uzatıyorduk. İlla hayatune dünya. <clears throat> Bakın dünya kelimesi geldi. Bu istisna bir kelimeydi. Normalde kural neydi? Normalde kural neydi? Cezimli nundan sonra y gelince idgamı meal gunne oluyordu. Ama bu kelimede yok arkadaşlar. Aynı bu iki harf aynı kelimede olduğu için ne yapıyoruz? Burada ishar varmış gibi okuyoruz. Dünya, dünya bu şekilde. Hayatuna dünya nemutu ve nahya ve ma yuhlikuna. Bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada <clears throat> medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Neden bir elif sadece? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Ve ma yuhlikuna ille'd-dehr. Bu şekilde. Şimdi dururken ra harfi cezimli oluyor. Daha doğrusu ayet veya durak sonunda dururken son harfin harekesi cezime dönüşürdü. Şimdi ra harfi cezimli. Ra harfi cezimli ise ra'nın ince kalın okunmasını nasıl belirliyorduk? Öncesindeki harfe bakıyorduk. Onun harekesi de cezimli. O zaman bir öncesindeki harfe bakıyoruz. O da üstte. Yani bir öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani ra harfine böyle üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla ra harfi burada kalın okunacak dururken. İlleddehr. Bu şekilde. Ve mâ lehum bi derken burada dudak ihfası var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Lehum bi zâlike min ay derken burada ishar tecvidi var. Direkt neyi söylüyoruz? Min ilm deyip durduk. Devam edelim. İnhum derken burada da ishar var. Direkt neyi söylüyoruz? İnhum illa. Bakın lam elifte tek bir hareke var. O da üstün. Yani tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Vu peltek ve kalın. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun harfi bir de mim harfi. Nun, mim. Bu iki harf şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. İnhum illa yazunnun. Bu şekilde. Devam edelim. Ve izâ ze peltek ve izâ tutla aleyhim ayatuna beyinatim ma derken burada idgamı mealgunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Beyinatim ma kâne. Devam edelim. Hüccetuhum illa. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var burada. Bir elif uzatıyoruz. İlla en kalu derken burada cezimli nununda ihfa var. İhfa yapacağız. En Kalu tü derken bakın elif harfi cezim almış. Şöyle bir kural vardı. Neydi? Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Kalu lü bu şekilde. Kalu tü bi abaina. Bakın uzun metten sonra burada küçük elif gelmiş. Burası medde muttasıl. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burası da munfasıl. Muttasıl iki elif, munfasıl bir elif. Had usulünde böyle. Burayı iki elif, burayı bir elif. Bi e, bi e, b, ine, in derken bakın burada ihfa var. Hatta sonraki cezimli nunda da ihfa var. İki tane ihfa ard arda gelmiş. Ne yapıyoruz? İhfaları bakın şöyle. İn kuntum sadiqin. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kulillahu derken Allah lafzı ince okunacak burada. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa Allah lafzı ince okunurdu. Kulillahu yuhyikum thumme su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Thumme yumitukum. Thumme su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Yine bir elif tutuyoruz. Thumme yecma'ukum derken bakın cim harfi cezim almış. Cim harfi cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkardı. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Thumme yecma'ukum ila yevmil kıyameti la. Bakın lam elifte tek bir hareke var. O da üstün. Ne yapıyoruz? Lam elifte bir tane hareke varsa, yani tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La raybe fihi. Hi burada uzatmıyor. Öncesindeki harf harekesi olursa h uzatılmaz. Fihi velakinne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Velakinne ekseran nasi. S peltek ve ince. Şeddeli nun var. Yine mutlaka bir elif tutuyoruz. Ekseran nasi. La. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. La ya'lemun. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Velillahi derken Allah lafzı burada ince okunuyor. Neden? Çünkü Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Bakın şu Allah lafzından öncesindeki harf şu başındaki lam harfi kabul edilir. Onda harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapıldığı için Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Velillahi mulkus semavati vel ardu deyip durduk. Bakın V'ler gelmişken şunu da söyleyeyim. V harfi ince bir harftir ve bu harfe has bir kural var. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Yani V harfini okurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Bu şekilde. Velillahi mulkus semavati vel ardu deyip durduk. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için cezimli ra burada kalın okunacak. Vel ardu deyip durduk. Devam edelim. Ve yevme tekûmus sa'atu yevme izin derken Z peltek ve ince.
Tenvinden sonra Y gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Yevme izin yah. Boğazdan yah serul mübdilun. B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Mübdilun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve tera külle ümmetin. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Buradaki tinde bakın tenvinden sonra C gelmiş. İhfa tecvidi var. Burada da ihfa yapacağız. Külle ümmetin câsiyeh deyip durduk. S peltek ve ince. Bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Burada H kalıyor sadece. Harekete cezime dönüşüyor. Cezimle H var gibi duruyoruz. Câsiyeh bu şekilde. Kullu ümmetin. Bakın yine şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Tenvinden sonra T gelmiş. İhfa var burada. Burada ihfa yapıyoruz. D harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Burayı da birazcık vurguluyoruz. Kullu ümmetin tud'a. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var burada. Bir elif uzatıyoruz. Tud'a ila kitabiha deyip durduk. Devam edelim. El yevme tüczevne. Cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Z keskin. Tüczevne mâ kuntum derken burada ihfa var. İhfa yapıyoruz. Kuntum ta'melun. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Hâzâ z peltek ve ince. Hâzâ kitabuna yandı derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Yandıku aleyküm bi derken burada da dudak ihfası var. Bir elif tutuyoruz. Aleyküm bil hakk deyip durduk. Devam edelim. Neden böyle birazcık vurgulayarak duruyoruz? Çünkü son harf bakın şedde almış. Yani şeddeli bitmiş. Onun için birazcık vurgulayarak duruyoruz. Bil hakk bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Şeddeli nunlar mutlaka bir elif tutulurdu. İnna kunna nesten ten derken bakın burada cezim nunda ihfa var. İhfa yapacağız. Nestensihu. Hu boğazdan ma kuntum. Burada ihfa var. Aynı şekilde cezim nununda ihfa var. İhfa yapıyoruz. Kuntum ta'melun. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şeddeli mim var. Bakın mutlaka bir elif tutuyoruz. Z peltek ve ince. Şu çeker işaretleri bakın harfin altına veya üstüne gelebilir. Bunları da bir elif uzatıyoruz. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْ derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ ف۪ي رَحْمَتِهِ bu şekilde. Z peltek ve ince. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُل. Z keskin fevzül mübin. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve emme şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve emmellezine keferu. Devam edelim. Efelem tekün. Burada da İzhar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. Efelem tekün, bu şekilde tekün ayati tutla aleykum festekber. Bakın ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için buradaki cezimli ra kalın okunacak. Bertüm ve kuntum. İhfa var. İhfa yapacağız. Ve kuntum kavmen mü derken bakın burada tenvinden sonra mim geldiği için idgamı me'algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Cim harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Kavmen mücrimin. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve izâ z peltek ve ince. Ve izâ qîle inne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne va'dallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Va'dallahi hakku ve derken tenvinden sonra v gelmiş. İdgam me'algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Hakku ve sa'atu la. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. La raybe fiha. Devam edelim. Kultümme derken burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Kultümme nedri derken bakın D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Nedri messa'atu. Lam elif durağında durmuyoruz. Devam edelim. Burada bakın cezimlinden sonra harekeli nun gelmiş. Burada idgam-ı misleyn me'lune var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif miktar tutuyoruz. Zu peltek ve kalın. Şeddeli nunu da mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne zunnu illa lam elif bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi olursa lam elif harfi bir elif uzatılırdı. Unutmayın cezim ve şedde hareke değildir. Burada bakın tek bir harekesi var. O da üstün. İlla zannen derken bakın za peltek ve kalın. Şimdi şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Bir de bakın burada tenvinden sonra V gelmiş. İdgam-ı me'algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. İlla zanne ve ma nahnu bimusteyqinin deyip durduk. En sonunda da meddarı tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.